Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere balık sırtı modelini göstereceğim. Ee, balık sırtı modelini kalın iplerle yapın arkadaşlar. Çünkü tok olması gereken bir model. Ee, rafya iplerle ve kağıt iplerle harika bir şekilde portföyler, çantalar örebilirsiniz. Ee, hazırsanız ve abone ol butonuna da bastıysanız eğer modelimizi kurmaya başlayalım. Ben size küçük bir parçada göstereceğim arkadaşlar. O yüzden zincir çekeceğiz. Ee, zincir çekmekten korkmayın lütfen. Bol bol ve gevşek gevşek zincir çekmeye çalışın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane zincir çekiyorum. Kendi dibini atlıyorum. Yandaki zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bundan sonra biraz daha yakınlaştıralım. Çalışacağım nokta zincirimin kendi dibindeki ilmeğe batıyorum ve yandaki zincirimin içine batıp bir ilmek çıkartıyorum. Çıkartamıyorum, pardon. İlmek çıkartıyorum. Birazcık da yükseltiyorum. Üçünü birden çekiyorum. Bakın. Zincirim kendi dibindeki ilk yuvaya, yandaki zincirimin içine batıp bir ilmek çekiyorum ve üçünü birden çekiyorum. İlk yuvaya, yandaki zincirimin içine battım. Bir ilmek çıkardım. Birazcık da gevşek tuttum. Hepsini birden çektim. Bakın. Kendi dibindeki yuvaya, yandaki zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve hepsini birden çekiyorum. İlk sırada yapacağım işlem bu arkadaşlar. Zincirimi çıkardım. Biraz da gevşek tuttum. Bakın zincirim bu. Burada bir, iki, üç tane yuva var. İki yuvaya, dibindeki yuvaya battım. Yandaki zincirimin içine batıp bir ilmek çıkarttım. Birazcık da yüksek tuttum. Üçünü birden çektim. Geliyorum. Bakın. bir, iki, üç. İlk yuvaya batıyorum dibindeki. Yandaki zincirimin içine batıp bir ilmek çıkartıyorum ve üçünü birden çektim.
İlk yuvaya battım. Yandaki zincirimin içine batıyorum. Hepsini birden çekiyorum. İlk yuvaya battım dibindeki. Yandaki zincirimin içinden ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. İlk yuvaya batıyorum. Son zincirimin içine de batırıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve hepsini birden çekiyorum. İlk sıramda yaptığım işlem bu işlem. Bir zincir çektim. İşimi döndürüyorum. Şimdi artık önde ne yaptıysam arkadan da aynı şeyi yapacağım. Yandaki zincirimin içine bakın arkadaşlar, şimdi hem bu tarafa doğru iki tane ilmek var, hem arka tarafa doğru. Arka tarafa doğru batıyorum. Arkadan önde öne battım. İlmeğimi çekerken tığımı şöyle bir oynatıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi artık o yuvalar arkada oluştu arkadaşlar, bakın. İlk yuvaya battım. Yandaki zincirimin içine arkadan öne doğru tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alırken tığımı da bu şekilde birazcık oynatıyorum ve hepsini birden çekiyorum. İlk yuvaya battım. Yandaki zincirimin içine battım. Arkadan öne doğru, arkadan öne doğru. İpimi alırken tığımı birazcık şöyle şu şekilde bir oynatıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Arkasını şöyle çeviriyorum, tutuyorum. Önde ne yaptıysam arkada da onu. İlk yuvaya battım. Yandaki zincirimin içine arkadan öne doğru battım. Bakın. Zincirimi, ipimi alırken tığımı da birazcık şöyle elimde gevşek tutarak şöyle bir oynatıp rahatça çekiyorum. İlk yuvaya battım. Yandaki zincirimin tepesini arkadan öne doğru geçirdim. İnanın mantığını anladıktan sonra çok keyifli ve kolay bir şekilde ilerliyor. Buradan batıyorum. Arkadan battım. İpimi önden arkaya doğru alırken tığımı şöyle bir birazcık dans ettiriyorum. Hepsini birden çekiyorum. İlk yuvaya battım. Yandaki zincirimin içine ön, arkadan öne doğru bakın. Burası benim ön yüzüm. Arkadan öne doğru battım. İpimi alırken bakın tığımı birazcık dans ettiriyorum şu şekilde ve hepsini birden çekiyorum. Alıyorum. Arkadan battım. İpimi çıkardım ve üçünü birden çektim. Arkadan aldım. Yine arkadan öne doğru zincirimin tepesine battım. İpimi aldım ve çıkardım. Üçünü birden çekiyorum. Balık sırtı modelimi bu şekilde kuruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kalın ve tok iplerle, ben şimdi Nako'nun bir ipini kullanıyorum. Yünlü bir ipini.
İpimi alıyorum önden arkaya doğru. Bir saniye. İpimi önden arkaya doğru çekemedim. Şimdi arkadan öne doğru ipimi de alacağım. Allah. Bir ipimi alamadım. Hı. Biraz da gevşek tutuyorum. Üçünü birden topluyorum. Bakın şimdi böyle tutuyorum. Bakın şimdi burası benim önüm. Şöyle tutuyorum. İlki burada. İlk kanadı aldım. Son zincirimin de içine arkadan öne doğru batıyorum. İpimi de bu şekilde alıyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Bunu alıyorum. Tekrar gösteriyorum. Bunu da arkadan öne doğru geldim aldım. Pardon. Pardon. İş kazası geçiriyorum şu anda. Aldım ve hepsini birden çektim. Bakın balık sırtı modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Bir zincir çekiyorum. Artık ön taraftayım. Hemen kendi dibine değil yandaki zincirimin içine battım ve bir sık iğne yaptım. Ne yapıyorduk bu aşamada? İlk kanadını alıyorum. Hemen yandaki zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve üçünü birden çekiyorum. İlk kanada battım. Yandaki zincirimin içine çıkardım bir ilmek, üçünü birden çektim. İlk kanadı aldım. Yandaki zincirimin tepesine battım. Bir ilmek çıkardım ve üçünü birden çekiyorum. Bakın. İlk kanada batıyorum. Yandaki zincirimin içine battım, çıkardım ve bir ilmek. Sıra sonuna kadar burada dibine batıyorum. Yandaki zincirimin içinden bir ilmek çıkartıp üçünü birden çekiyorum. Balık sırtı modelimizi bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kalın ve tok iplerle çalışırsanız eğer, rafya gibi, kağıt ip gibi, kağıt ipleri iki katlı da yapabilirsiniz ince ise eğer. Harika portföy çantalar, sırt çantaları, normal kol çantaları yapabilirsiniz. Dilediğiniz projede kullanabilirsiniz. Yani atkıda bile güzel durabilecek bir model. Bu şekilde örneğimi, balık sırtı örneğimi bu şekilde kuruyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Dilediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Fakat tok iplerle, kalın iplerle çok daha güzel oluyor. Ben dediğim gibi Nako'nun bir yünlü ipiyle çalışıyorum. Bunu da Alize Cotton Gold Plus ile ördüm. Daha tok, daha güzel oldu.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Instagram adresim ilmek alt tire ilmek alt tire motiflerim. Ee, oradan da benimle her şeyi paylaşabilirsiniz. <clears throat> Pardon. Keyifli örmeler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.